Selam Cimbomlular. Galatasaray'ın cesur yeni taktiğini konuşma zamanı. Rizespor'a karşı heyecanlı 2-1'lik galibiyetten sonra Okan Hoca değişikliğe gidiyor. Üçlü savunmaya veda, dörtlü savunmaya merhaba. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı ortada, sağda Frankowski, solda Eren Elmalı olacak. Mario Lemina lige geri dönüyor, orta sahada Torreira ve Sara ile birlikte. Kanatlarda ise formda olanlar oynuyor. Barış Alper, Sallai, Yunus ve Kutucu. Morata dönene kadar hücumda tek başına Victor Osimhen var. Hazır olun çünkü Galatasaray daha da gürleyecek. Selam Cimbomlular. Galatasaray'ın cesur yeni taktiğini konuşma zamanı. Rizespor'a karşı heyecanlı 2-1'lik galibiyetten sonra Okan Hoca değişikliğe gidiyor. Üçlü savunmaya veda, dörtlü savunmaya merhaba. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı ortada, sağda Frankowski, solda Eren Elmalı olacak. Mario Lemina lige geri dönüyor, orta sahada Torreira ve Sara ile birlikte. Kanatlarda ise formda olanlar oynuyor. Barış Alper, Sallai, Yunus ve Kutucu. Morata dönene kadar hücumda tek başına Victor Osimhen var. Hazır olun çünkü Galatasaray daha da gürleyecek.